Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YassıKaya Köyü'nü oynayacağız arkadaşlar. Minecraft haritası arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmayın.
Farklı.
Cinli bir harita arkadaşlar. Korkacağız. Arkadaşlar kulaklıkla izleyin. Çünkü değişik sesler olabilir. Ne diyor? Hoş geldiniz. Tamam. Ha, bu ayarları yaptık zaten biz. Tamam tamam.
Tamam.
E, geri kalan bilgiler ileride. Şimdiden iyi oyunlar dileriz. Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Hikayeyi Konya'nın Ba- Bay, Bey, Beyşehir ilçesi Yassıkaya köyden geçmektedir.
Konya'nın
Oyunun Serkan Acı'nın haritası.
kontrol noktası. Aynen tamam.
Ancak Yassıkaya
Enes gel şuraya bas. Bas bas. Bas bas gel. Düğme var burada.
bastım. Hazırlanıyor.
Hadi bakalım. Ne yapıyor? Ben insanları ve lan
وما خلقت الجن والإنس إلا
<laughs> yarattım.
Bu ne?
ليعبدون.
elli altı. Cidden arkadaşlar çok iyi bir harita bu arada. Linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz.
Ay ben böyle köprünün içine deyim lan. Motor da dereye uçtu.
Lan.
Telefonum da ıslanıp bozuldu. <laughs> Her neyse bu sefer çok zengin olacağım kardeşim.
<laughs> Enes sese bak.
Az kaldı herhalde, yürüyerek devam edelim.
Enes. Ar arkandan ses geliyor sanki.
He?
Vu diye. Çek oradan. Heh. Gel. üç iki. Hazır mısın? Gel. Gel. üç iki bir sıfır.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi değişik şeyler oldu. Lan suya düşüp duruyorum ya. <laughs>
Ne düştüm? Bu varsa bir de zor ha.
Atlanmıyor. Dur bir koşabiliyoruz mu? Tamam. Şuradan hop hop tam oradan oradan. Hızlıca koş koş. <laughs> Hop atla gel. Tamam. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ne diyor burada? Yassıkaya bir kilometre giriş yasaktır.
Koş koş.
Yasak diyorsa girelim kardeşim. Evet arkadaşlar köyün girişine geldik.
O burada sarmaşık var. Gelsin bana.
Bir dakika ne diyor burada? Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ve Konya Valiliğine alınan karar ile bu bölgedeki güvenlik tehdidi nedeniyle giriş ve çıkışa tamamıyla kapatılmıştır diyor. Aa bu ne lan? Ha buradan girerik biz de. <laughs> Aha tamam. Lan atlayamıyoruz. Ha tamam gel. Evet ne var burada? Gidelim bakalım.
Su var. Aha köye bak lan.
Çok değişik lan. Ne diyor? Ee, İmam iki yüz metre, Hafize Nine dört yüz metre. Buradan gidelim o zaman. Hafize Nine kim lan? Allah Allah.
Muhtar mı acaba bunlar?
Demek yaşlı biri yani nine diyorsa.
Açılmıyor kapı. Kilitli herhalde. Buradan gidelim.
Benim de yirmi tane biftek var, bir tane yedim ben.
Bende de var. Aç kalmayayım diye. Açılmıyor bu kapılar. Ee, burada bir şey yazıyor. Hafize Nine üç yüz metre. Gel Hafize Nine'ye gidelim.
Aynen. Belki bir şeyler vardır.
Yani bu ne? Hafize Nine. Abi aç abi. Açmıyor kapıyı. Allah Allah. İlerleyelim bakalım. Değişik şeyler olabilir. Kapıyı açmıyor. Hmm.
Oğlum örümcek ağına battım ben, çıkamıyorum.
Gel gel.
Çok yoruldum ha.
Arkadaşlar seslendirme geliyor şu an.
Hava da kararıyor zaten. Bu gece dinleneyim. Yarın devam ederim. Geceyi camide geçirebilirim.
Geceyi camide geçiriyor.
Ben bu suyun yanına gittim, sudan böyle şeyler oldu.
<laughs>
Peki.
Hmm. Camiye gidelim. Camiye git dedi çünkü.
Abi biz burada kazı yapmışız.
Olabilir. Gel camiye gidelim. Kürek geldi bu arada arkadaşlar. Elimize ne?
Aynen. Oraya biz kazmıştık galiba.
Kuyu evin arkasındadır mı?
Biz buraya hazine için gelmişiz.
Olabilir, bilmiyorum. Buram cami. Giriş. Nereden gireceğiz?
Olmuyor.
E, giriş yok camiye. Oğlum caminin kapısı niye kilitli? Allah Allah.
Belki anahtarı bulmamız gerekiyordur.
Allah Allah. Nerede bu ya? Bir şey yazıyor mu bir dakika? Tamam. Saldırı silahı herhalde bu. E, kapıyı gir açamıyoruz ki. Allah Allah. Ne yapacağız biz burada? Ne diyor?
Anahtar lazım bence.
Muhtar diyor. Muhtardan alabiliyoruz mu acaba?
Hani mezarın e, başlığı yok. Emre burada bir şey yazıyor.
Neredesin ya?
Mezarlığın oradayım, gel çabuk.
Caminin arka tarafı mı?
Evet. Bak burada bir tane delik var. Ve tabela var.
Delik mi?
Bütün sayılar kırmızı. Rastgele gidip geliyor bütün sayılar.
Aha.
Baksana. Girelim mi ki?
Oğlum buna ne olmuş? Girmeyip boş.
Girelim ya da. Girilmiyor ki. Kapatılmış mezar. Oo, mezarlığa bak ya. Camiye ben nasıl girebilirim acaba? Onu düşünüyorum şu an. E burada ne yazıyor? Köy mezarlığı.
Bilmiyorum.
Hmm. Ee,
Bence anahtar bulmamız lazım.
olabilir. Muhtar. Muhtar yok ama. Bura terk edilmiş zaten. Biz niye insan arıyoruz ki? Evet.
Sabah oldu dedi.
Arkadaşlar camiye bir şekilde girdik de. Sanırım sabah oldu, bari kazmaya devam edelim diyor. Yağmur başladı buraya. Oğlum biz nasıl çıkacağız? Aa.
Üst kat. Bak şöyle. Müezzinlik yeri var mı?
Aa şurada, tamam tamam burada.
Kapı açık.
Tamam gel girelim. Yağmur yağıyor ya. Nereye kazı yapıyoruz ki biz acaba? Burayı mı kazıyoruz?
İşte yapıyorduk. Şu çeşmenin arkası.
Hmm, niye kazıyoruz ki acaba?
Kapanmış. Ne yapıyorsun? Hazine aramak için izin aldın mı? Not geldi bana.
Ha, ver bana bir.
Kazı yapmak için izin aldın mı? Muhtar, muhtar yazıyor galiba.
Hazineyi aramak için muhtardan izin aldın mı diyor. Muhtar mı kaldı?
Muhtarın yüzü çizilmiş.
Muhtara mı gideceğiz acaba? Şunu alayım da.
Ve muhtarın yüzü çizilmiş.
Muht- Bir muhtarın oraya doğru gidelim.
Yazıldı.
Ama muhtar yok ki. Nasıl olacak? Muhtar burası herhalde.
Çok garip olaylar oluyor.
Aynen. Aa kapı açılmış. Enes.
Bilmiyorum.
Bismillah.
Ah kahretsin!
Anam.
Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım. Belki başka bir yol bulurum.
Allah. Nane yedi Enes. Camı kır kaç. Ha, kırıldı lan. <laughs> Neyse bir üst kata bakalım. Üst kat var mı? Aha üst kat.
Var.
Camlar kırılıyormuş bu arada.
Kapı var.
Oha lan. Kanlar var burada.
Üst katta bir
Lan Enes. Bir şey oldu bana. Lan. Ha, bir şey oldu bana.
Emre sandık var. Günlük sayfa. Emre daha önüme biri geldi ve kafasını aşağı eğip bacaklarını kafasına doğru uzattı. Ve beni durdurdu.
Enes at, atsana ne var?
Dur izleyeceğim.
Atsana bana.
Al sen oku.
Tamam bakalım. Günlük sayfası. Köy on iki Aralık bin dokuz yüz doksan altı. Köyde sadece birkaç kişi kaldık.
Artık her gün, her gece biraz daha zor geçmeye başladı. Bir an önce köyü terk etmeliyim. Köyün imamı Kemal bunlarla baş etmekte zorlanıyor. İşin ucunda hazine olduğunu ve bu hazine yüzünden lanetlendiklerini söylüyor. Başımıza gelen her şey Hafize nine yüzünden. Hazineyi korumak için cinlerden yardım istememeli. Büyü yapmamalıydı. Oo, avari. Bu sabah namazında imam camiye gelmedi. Hava çok kötü olduğu için evine gidemedim. Belki öğlenden sonra bakmak için gidebilirim. Allah'ım sen bizi bu musibetlerden koru. Bizi bir an önce buradan kurtar. Hmm. Gel Enes.
Bu lanetli adam kimdi ki? Kim biliyor?
Bilmiyorum ki. Gel bakalım beraber. Oğlum inemiyorum ha.
Oğlum bana bir şey, ben, beni kesin şey yap.
Gel bir. Bakalım ne var. E şurada bir tane kapı var.
Yerde kan var.
Aynen kanlar var.
Yerde kan var.
Burada bir yer. Aşağı atla.
Kanlar var yerde.
Kapı belki açılmıştır. Ya burada kaldık. Geç içinden. Allah satayım. <laughs>
İmamın evine gidiyor, koş diyor.
Enes acayip korktum yemin ederim. Vallahi zıpladım yerimde.
<laughs> Yani işte.
<laughs> Oy, imamın evine nasıl gideceğiz ya?